Evet Melek Hanım, Kıbrıs'tayız. Güzel bir akşam, neler söyleyeceksiniz?
Kıbrıs her zaman eğlenceli geçiyor, güzel geçiyor bizim için. Bu akşam da yine çok güzel bir akşam olacağından eminim. Bizi de bayağı dinleyicilerimiz heyecanla bekliyor. Biz de heyecanlıyız sahneye çıkmak için.
Hemen kıyafette sormak istiyorum. Bugün ışıl ışılsınız.
Teşekkür ederim. Kıbrıs'a her zaman bir fazla özen gösteriyoruz. Sizler de farkındasınızdır zaten. Daha şık olmak gerekiyor büyük salonlarda. Ben de özellikle dikkat ediyorum kıyafetlerime, kostüme ve takılarıma. Her şeye <laughs> görüldüğü üzere.
Bu arada doğum gününüz kutlu olsun.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nice yıllara diyelim.
Ah.
Nasıl bir doğum günü geçiyor sizin için?
Ya ilk e, ben yıllardan beri doğum günümü yalnız kutlamak istiyordum. Bu yıl o yüzden kendime bir güzellik yapıp Paris'e gittim. Orada yalnızdım. Oradaki arkadaşlarımla bir araya geldim. Şimdilik de ekibimle böyle bir küçük kutlama yapacağız. Onlarla bir şeyler yapmak planımız. Ailem falan da olacak. Onun dışında çok da artık belli bir yaştan sonra sürekli parti yapmak, sürekli mum üflemek biraz insanı yoruyor. O yüzden keyifliyim. Yeterli benim için bu kadarı.
Çok pasta üflediniz mi bu doğum gününde?
Evet, gerçekten böyle sürekli bir yerden mumlar, pastalar çıktı. Kötü değil ama keyifli, insanların değer göstermesi mutlu ediyor insanı.
Birçok hit şarkıya imza attınız. Var mı önümüzdeki günlerde veya aylarda gelecek bir şarkı veya albüm?
Önümüzdeki günlerde zaten hit, yani single'larımız gelecek. Onun dışında da albümü aslında yetiştirmek istiyorduk. Sonra biraz kendimi sıkıştırmak istemedim işin aslı. Belki iki bin yirmi altının bahar ayına, e, çıkar diye düşünüyorum. Çünkü şarkılarımızda böyle slow, yine biraz damara bağladığımız şeyler olacak. Hani, e, seçkileri değiştirdim aslında, albümün içindeki şarkıları biraz değiştirdim. O yüzden biraz daha zaman alacak ama bunlar single single gelmeye devam edecek.
Birçok sanatçı albüme uzak bakıyor. Ee, masraflardan dolayı daha çok.
Evet, yani.
Ve şarkı da bulamıyorlar.
Ya biraz artık, e, şeye bağladı ya, çok tüketime bağladı, bakkala da bağladı bir yerde.
Evet.
Hani, e, sosyal medyanın burada şarkıları push etmesi gibi bir şey var. Eskisi kadar melodik değeri, sözlerdeki derinlik ve anlam bütünlüğüyle ilgili pek kıymet yok şarkılarda. Biz yani üç beş kişi, on parmağın beşini geçmiyor. Yani çok az insan var buna kıymet veren ve üstünde duran. Onlar zaten dinleniyor. Yine en, en sonunda, günün sonunda onlar kalmış oluyor bence. Hani, e, dinlediğim arkadaşlarımın beş yıl önceki çıkardığı şarkıyı ben dinliyorum ama işte bu tabiri caizse hızlı tüketilen şarkıları hiçbirimiz beş yıl sonra hatırlamıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde Mustafa Ceceli de söyledi. Ee, bir şarkı çıkarttım. Bir de üç gün sonra bir hayranımı gördüm. Abi yeni şarkı yok mu diye sormuş. üç gün oldu demiş yeni şarkımı çıkartalı. O demiş ki o artık eskidi.
Yani işte on, o böyle tüketiliyor. Sosyal medyanın hızı diyelim buna.
Hemen hedefleri soralım. Ee, hedeflerinizi adım adım çıkıyorsunuz. Ee, var mı hedefler? Hedeflerde neresi var? Onu soralım.
Yani bir neresi diye bir yer yok aslında. Şu an ben kendim gayet hedefime ulaşmış hissediyorum. Tabii insanın hayalleri var. İşte her zaman kendimi muhakkak dünyada bir yerde, alternatif bir yerde bile olsa her ülkede dinleyicim olan, e, bir şekilde görmek istiyorum. Önümüzdeki yılda, e, yapmak istediğim bir senfoni projesi var.
Evet.
Ona aslında şu an heyecanla bakıyorum. Daha henüz belirlenmedi. Birazcık belirlensin, hatları ortaya çıksın, sizinle de paylaşırım zaten.
Son sorumuzu soralım. Boşanmayı soralım.
Ee, neler söylemek istersiniz?
Yani artık boşandık.
Bitti.
<laughs> Evet evet bitti. Herkes yoluna bakıyor. Zaten hani düzgün bir bitiş yaptık.
Evet, çok takdir aldı ayrılığınız.
Evet evet ya.
Aynı zamanda hani
Ya zaten ben her zaman söyledim, kötüye bağlamasın diye. Bazen birbirini seversin ama yapamazsın.
evet.
Sevgi bitmeye başlar. Biz de onu e, yani bu bitmeye başladığında saygısızlık etmemek için birbirimize. Yani çünkü e, bir aradayken zorla durmak da bence o ilişkiye saygısızlık.
Evet.
Bunu göstermedik. Şimdi herkes kendi yoluna bakıyor ve herkes kendi aradığı insanı bulsun, özgür olsun, mutlu olsun, keyfini çıkarsın hayatının, tekrar güçlü olsun. O yani niyetim. Ona da e, sevgiler, başarılar diliyorum. Kendime de aynı şekilde.
Tekrardan mutlu yıllar diliyorum efendim. İyi sahneler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok incesiniz. Çok sağ olun.
Bir detay alalım isterseniz.
Bir detay alayım Melek Hanım.
Kıyafetler.
Karanfiller açıyordu o zamanlar gözlerinde, bir baksam kül olurdum yüzüne. Başını alıp gittiğinde yağmurlar küstü bana, bir daha yağmadılar coşkuyla. Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Gün olup da geleceksen usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar buluşup yine. Gün olup da döneceksen usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar buluşup yine. Şimdi. Karanfiller açıyordu o zamanlar gözlerinde, bir baksam kül olurdum yüzüne. Başını alıp gittiğinde yağmurlar küstü bana, bir daha yağmadılar coşkuyla. Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Gün olup da geleceksen usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller açacaklar buluşup yine. Gün olup da döneceksen usul usul gün yarken, gözlerinde karanfiller.
Açacaklar tutuşup yine. Bir karanfil yağsa yağmur, büyülense yeniden dünya. Gül olup da geleceksen, usul usul gün yağarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Gül olup da döneceksen, usul usul gün yağarken, gözlerinde karanfiller açacaklar tutuşup yine. Çok teşekkürler.
Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun kırk ikinci yılında sizleri sahnemizde ağırlamaktan mutluluk duyuyor. Chamada ailesi olarak sizlere ve tüm si- misafirlerimize keyifli bir gece diliyoruz.
Çok teşekkür ederim benden. Bir saniye durun durun. Kurtuluşumuzun, kurtuluşunuzun, Kıbrıs'ın kurtuluşunun kırk ikinci yıl dönümünde sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum dostlar. Öncelikle bu özel gece için bir türkü hazırladık. Sizlere onu söylemek istiyorum. Sev-, sevgili Chamada Prestige ailesine çok teşekkür ediyorum. Çiğdem ve Murat Şahin neredesiniz efendim? Sizleri görmek istiyorum ama orada mısınız? Çok sevgiler, çok teşekkürler. Haydi dostlar.
Uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Ali uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman, Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Ali uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Ali uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Çok teşekkürler. Kutlu olsun dostlar. Ve o zaman bugün belki de Kurtuluş'un doğum günüdür ve bu akşam doğum günü olan misafirimiz varmış. Şöyle aralardan başlayayım. Elleri görelim. <laughs> Niye utanıyorsunuz ya? Utanmayın. Doğum günü süper bir şey bence. Burada kimler var? Bir el gördüm sanki. Küçük Prenses'in doğum günüydü. Evet, sizi de gördüm. Burada var mı? Sizin, sizin, sizin. Akrep'te miyiz hala? Evet, akrep kadını öyle bakıyorsunuz. Gördüm, sizi de gördüm. Yukarıda var mı? Oralar ışıklandı, şimdi görebiliyorum. Hah, buraya geldim. Senin doğum günün tabii ki prensesim. Sizi de gördüm, sizi de gördüm. Sizin de. Doğum günü çocukları heyecan yapıyor, kaldırmıyorlar bak. Nasıl bakıyor böyle akrep kadınlarına bakışlarından yakalıyorum şöyle. <laughs> Fenasınız. Çünkü ben de fenayım, ben de bir akrep kadınıyım. Doğum günümüz kutlu olsun. Haydi o zaman. Şimdi bizim için bir şarkı söyleyeceğim. Durun bir yudum su içeyim çocuklar. Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda. Olsun. Gecemi gün ettin, adını bal eyledim ama Varsın, görmesin beni gözlerin dengi dengine. Cansın, taş batmasın ayağına acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda. Bırak esmeyi, yar üzmeyi, çiçekler açıyor önümde, ezip geçsen de. Bugün senle tamam, gölge etmem yoluna. Güneş her gün doğar sevgilim, istemesen de. Benim huzurum oldun, aşkla bozdun aklımı, peşini bırak diyenler söyle haklı. Olsun, gecemi gün ettin, adını bal eyledin ömrüme. Varsın, görmesin beni gözlerin dengi dengine. Cansın, taş batmasın ayağına acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda. Olsun, gecemi gün ettin, adını bal eyledin ömrüme. Varsın, görmesin beni gözlerin dengi dengine. Cansın, taş batmasın ayağına acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda. Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp giden gurbet ellere.
Ne sen beni unut, ne de ben seni. Seven severken düşünce gözden her şey olduğu gibiyken, kapı çalarken sabah olurken, nerede nasıl sorarken, yüzümde yorgunluğum, derindeki yorgunluğum. Geçer mi böyle, biter mi söyle, ihanetin acısı. Aşka bekçi mi gerekli, sevginin anlamı yok mu? Azalttın bu güven duygusu sana siper olur mu? Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben kötüyüm sen iyi mi? Bir, iki, üç, dört tamam, daha da katlanamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam. Selam yalnızlık, ben geldim. Hey! O zaman doğum günün kutlu olsun. Sevgili Mosso Team ve Chamada ailesi ve Onay Hanım, Sonay Hanım, Sonaycığım. Bir tanem ya. Biraz uyurum, o gün gelir unuturum. Sen söyle. Zaman geçince şansım dönünce kalbimi de avuturum. Sevmeyi istemek suç mu? Aşk geçici bir arzu mu? Güzel günlerin, mutlu sözlerin hiç hatırası yok mu? Aşka bekçi gerekli, sevginin anlamı yok mu? Azalttın bu güven duygusu sana siper olur mu? Kandıramazsın beni, susturamazsın beni, durduramazsın beni. Ben kötüyüm sen iyi mi? Bir, iki, üç, dört tamam, daha da katlanamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam. Seni de sensizliği de kimseyle paylaşamam. Selam yalnızlık, ben geldim. Hey! Hoş da bulduk.